Kızlar size güzel hediyeler vereceğim. Tabii bir şartla. Çok güzel bir oyun oynarsanız.
Ne oyunu?
Kapının arkasında kapıyı geçerseniz eğer oyun başlar. Çok güzel hediyeler orada. Hadi gidelim. Kızlar gidelim. Hadi gelin.
Kızlar şimdi bir oyun oynayacağız. Oyunumuzda iki tane oyun oynayacağız. İki oyunu geçerseniz eğer ki size çok büyük sürprizler vereceğiz. Ama geçmeniz lazım bu oyunları, tamam mı? Şimdiki oyunumuz yeşil ışık, kırmızı ışık. Şimdi bebeğimiz arkasını dönecek. Bebeğimiz arkasını dönsün. Size üç dakika vereceğiz. üç dakika içinde bebeğin olduğu yeri geçmeniz gerekiyor. Tamam mı kızlar?
Tamam.
Şimdi başlayın. Ay bu sefer geçtiniz. Ama şimdi dakikanız doluyor. Hareket ettiler mi? Aa, hareket etti. Hareket etti. Hareket etti. Hareket etti. Bir dur, bebek gördü mü onu? Bakalım bebek gördü mü? Hasan sen vuruldun artık. Ha, dans ediyorum. Sen elendin. Oyuncu Masal elendi. Oyuncu Masal elendi. Vesile kazandı. Masal yerde kaldı. Masal vuruldu kaldı. Vuruldu kaldı. Şimdi yeni bir oyuna geçelim. Sıradaki yeni oyunumuz ne? Yeni oyunumuz çok kötü bir oyun. Biliyor musunuz?
Hayır.
Taş kağıt makas bilmiyor musunuz? Size taş kağıt makas yaptıracağım ama iki tane taş kağıt makas oynayacaksınız.
Biliyorum.
İki elinizle yapacaksınız. Şimdi Masal, Masal, Masal. Masal arkanda Squid Game'ler var. Şimdi yeni oyunumuz iki tane. Oha, Esile dua ediyor kazansın diye. Şimdi yeni oyunumuz ne biliyor musun?
Ben, ben yapmıyorum çünkü ben...
Taş kağıt makas eksi bir yapacağız. İki elinizle taş kağıt makas yapacaksınız. Bir tane yapmayacaksınız. İki elinizle, tamam. Şimdi bir, iki, üç taş kağıt makas. Ee, iki, iki, ikisiyle de bu ikisiyle makas yaptın. Birisiyle birisiyle kağıt yapabilirdin mesela. Kağıt yapsaydın eksi bir diyecektin, bunu çekecektin. Tamam mı? Bu da bunu çekecekti, onu alacaktın. Şimdi ikisini ayrı ayrı yapın. Bir aynı yapmayın. Taş, kağıt, makas. Masa, dur Masal, eksi, hayır öyle değil. Eksi bir. Eksi bir diyeceğiz ama. Yine yanlış yaptınız. Şimdi tekrar oynayalım. Taş, kağıt, makas.
Masal öyle değil, öyle değil. Bak şimdi yapamıyorsunuz. Taş, kağıt, makas dediğimde bitirin. Şimdi ben size göstereceğim. Taş, söylüyorum. Şimdi hazır olun. Taş, kağıt, makas. Bekleyin şimdi, bekleyin. Şimdi eksi bir. Birini çıkartmanız gerekiyor. Bir tanesini geri çekeceksiniz. Hangisini? Aa, Esile kesti. Niye taşı çıkarttın? Esile yanlışı çıkarttı. Hadi bir daha.
Ben oyunu anlamadım.
Hadi bir daha. Taş, kağıt, iki elinle, iki elinle, iki elinle. Esile iki elinle. Bir daha dur bekle. Ta, bekleyin ben söyleyeceğim. Taş, kağıt, makas. Tamam bir daha olsun. Taş, kağıt, makas. Ama beraber yaptı, yapacaksınız. Bir daha, bir daha. Taş, kağıt, makas. Tamam durun şimdi, durun, durun, kesme, dur. Eksi bir dediğimde bir tanesini kapatacaksınız. Eksi bir. Masal sen de beraber ayrı ayrı yaptın. Kesti zaten. Taşı bıraksaydın taş onu keserdi. Şimdi de sen kaybettin. Anlamadınız mı?
Ben anladım.
Hadi bir daha. Taş, kağıt, makas. Şimdi bekleyin. Eksi bir. Oo, Masal'ın o kaldı. <laughs> Masal'ın yanı verdi. Hadi bir daha. Hadi anladınız şimdi.
Kaçta biter?
Şimdi anladınız. üçte bitecek.
Ben ikiyim.
Tamam üçte bitecek. Bunu dörtte bitsin o zaman. iki, iki, dört oldu. Bekleyin, bekleyin, bekleyin. Taş, kağıt, makas. Ta tamam öyle kalın. Eksi bir. Aa Masal. <laughs> Hadi bir daha.
Son tur. Ya gel.
Hadi. iki bir şu anda. Taş, kağıt, makas. Masal ne yaptın sen öyle? Tamam neyse. Masal da taş kağıt şey e, kağıt şey e, makas kağıt şey makas taş.
Hadi.
Esile de makas taş. Şimdi eksi bir dediğimde birini çekeceksiniz. Bir, iki, üç. Aa gitti.
Kazandım.
Kazan. Hadi bir daha yapalım. Hadi bir daha yapalım.
E ama uç dedik.
Tamam bir daha yapalım hadi. Bir daha yapıyoruz hadi. Taş, kağıt, makas. Şimdi eksi bir. Esile kazandı. Hadi bir daha. Çok güzel oldu. Hadi bir daha.
Oo, bak beş olacağım.
Hadi bir daha.
Dur.
Bir, iki, üç. Eksi bir. Aa, tabii Masal yine kaybettiği için Esile kazandı. Son bir yarış ne yapıyoruz?
Ee,
Bir yarış daha yapıyoruz. Çizim yarışı yapıyoruz bu sefer de.
e, altı yapacağım.
Çizim yarışı yapıyoruz. En iyi çizen kazanır. Şimdi çizme yarışması yapıyoruz ama çizme yarışmamız çok enteresan olacak. Bir kişi birinin sırtına yapacak, öbürü sırtındakinin ne çizdiğini anlamaya çalışacak. Tamam mı?
Ben de. Yes, en sevdiğim.
Hadi. Hadi geçin bakalım.
Ben kağıt getir.
Şimdi ilk önce Esile senin arkana çizecek. Şimdi Masal'ın kağıdı bu. Masal'ın kağıdı bu. Tamam, Esile'nin kağıdı da bu.
Hayır, ismim bilmiyorum.
Tamam hadi Masal. Abi fark etmiyor. Esile.
Ben, ben bu kağıdı var.
Tamam bir bırak.
Şimdi o değil, o değil, o değil. Demek istediğim o değil, kağıtlar değil. Şimdi bu senin kağıdın ya. Şimdi ben söylemeyeceğim kimin kazandığını, kimin doğru yaptığını. Sen de kimse birbirine söylemeyecek. En son videonun sonunda kimin kazandığını, kimin doğru yaptığını göreceğiz, tamam mı? Tamam, şimdi alma kağıt, alma kağıt. Şimdi ha, şey pardon, kalemini al, hangisini istiyorsan al.
Kağıt mı?
Hangi kalemi? Esila, sen de masalın masalın arkasına, sırtına, tamam mı?
Nereye oturacağım?
Dur şöyle geçeyim ben de. Dur şöyle geçeyim.
E ben masalın ne yaptığını nasıl anlayacağım?
Tamam. Sırtına, sırtına sen bakmana gerek yok. Sırtına masalın, tamam mı? Elinle, hayır elinle.
Hangi?
Elinle.
Dur bırak.
A, istersen böyle kalemin bu tarafıyla da yapabiliriz.
Elinle.
Dur bu tarafıyla. Bu tarafıyla da yapabilirsin böyle.
Tamam. Ay.
Sırtına, tamam mı?
Tamam.
Ee, bir tane ilk önce harf çiz. Harf. Bir tane harf çizeceksin. Masal da harfi bulacak. Şimdi harfi çiz bakalım. Ne çizdi Masal? Hangi harfti bu?
Hadi.
Masal hangi harf dedi? Masal E dedi. Tamam. Tamam. Bu masalın. Şimdi Esila sende sıra. Masal geç Esila'nın arkasına. O kalemi al.
Ben çok profesyonelimdir.
Kağıdı.
O kalemi al dışıyla bu tarafıyla.
He.
Esila'nın arkasına bir tane harf çiziyorsun. Harf çiz. Harf çiz dedik. Harf mi o? Bir tane harf çiz.
Her şey. Hangi?
Tamam, çiz şimdi bir daha.
Her çizim. Ve
Altı çizdim ben oğlum.
Harf çiz bakalım. Ne çizdi?
ne?
Hayır.
Ay ay.
Neyse söylemiyoruz, söylemiyoruz, söylemiyoruz.
Tövbe.
Şimdi sıra masal, masal öne geç.
Şimdi çok zor bir şey yapacağım.
Şimdi masal. Şimdi Esila sana çizecek. Esila e, ona ona harf çizme. Bu sefer ne çizelim biliyor musun? Bir tane sayı çizelim. Bakalım hangi sayıyı çizeceksin. Ben de göreyim ama. Ben de göreyim. Göremiyorum. Elinden göremedim.
Bir. Hayır.
Tamam. Şimdi masal. Bu seninki bir dedin. Tamam. Esila şimdi seninkine geçelim.
Bir bir geldi bana ama.
Tamam. Geç şimdi masal sen çiz. Al kalemi, kalemin arkasıyla çiz. Şimdi masal bir tane sayı çiz.
Yani altı,
Sayı bir, iki, üç, evet dört, beş.
Çizdim.
Evet. Kaç çizdi?
Beş doğru.
Doğru olduğunu söylemiyoruz ama. Tamam doğru. Neyse söyledik. Şimdi Esila sıra sende. Tamam mı?
Şimdi ne çizeyim?
Masala şimdi tamam mı?
Profesyonel.
Ee, ne çiz? Ne çiz? Bu sefer böyle şey değil. Ee, bir, bir cisim çizebilirsin mesela.
Bir ad. Cisim mi?
Evet.
Cisim ne ki?
İşte televizyon atıyorum. Güneş, ay, yıldız. Ne çizecek bakalım?
Ben tam anlayamadım da.
Bir daha çiz. Ben de anlamadım. Ya da dur. Bu anlaşılmıyor ya. Yine bir tane harf çiz. Harf çiz.
Harf.
Harf. Yine bir böyle bir harf çiz.
Ee, zor düşün.
Ben R yaptım.
Tamam bak harf çiz bakalım. Masal harf yapıyor şimdi. Tamam.
Söylemeyeceğim.
Söylemiyorsun. Şimdi Esila'da.
Hayır, sakın.
Hayır. Esila.
En başta mı?
Sen, hayır sen geçiyorsun şimdi.
En başta mı söyleyeceğiz?
Esila'nın arkasına çiz bakalım.
En başta mı söyleyeceğiz?
Evet harf çiz.
Ama bununla değil, bununla. Burayla.
Arkasıyla çiz. Harf çiziyorsun tamam mı?
Harf yani mesela iki.
Mesela K, T, B, E, masal. Tamam çiz bakalım hangi harfi çizeceksin.
Bir şey söyleyeceğim. Ee, mesela masa, anne falan yazabilir miyim?
Hayır yazı yazmıyoruz.
Tek tek harf.
Sadece bir tane harfi. Hangi harfi yazdı?
Ya.
Tamam. Tamam. Doğru.
Evet ama masal böyle çizgi çekiyor.
Tamam. Hadi bir tane de şimdi bir tane daha yapıyoruz.
Şimdi bak çok zor.
Tamam. Çok zor yapıyor. Masal.
Çok zor yapıyorum.
Harf çiziyoruz yine. Bakalım Esile bu sefer nasıl? Çok zor harf çizecek. Masal yapamayacak.
Yaptım.
Çok yakın ama olmadı gibi. Şimdi Masal sen de Esile'nin arkasına çiz. Üzülmüyoruz. Hadi. Hadi.
Şimdi sonra da kağıtla arkamıza yazabilir miyiz? O kadar.
Tamam. Hadi geç şimdi. Bir harf çiz bakalım. Esile doğru tahmin edebilecek mi harfi?
Yine yaptım aynısını, anladım ben.
Hayır. Neyse tamam. Tamam. Şimdi Esila sen bu, bu harf neydi? Bunu doğru mu yaptın peki?
V V.
Masal B'yi buldu mu?
Bu doğru yap.
Doğru mu? O zaman ne oldu şimdi?
Evet.
Bunda bir bir beraber oldunuz.
Aa dur, ben bunu kazandım.
Şimdi
Başka neyi kazandım ben?
tamam onları da kazandın.
Sadece onu kazandım.
Bir bir berabere. Şimdi ben sizden tek bir şey isteyeceğim şimdi.
Ben altıyım.
Tamam. Bir bir berabere. Seni şimdi birer tane yeni sayfa getireceğim. Tamam mı? Son bir oyun yapacağım. Yeni sayfaya dediğimi en güzel çizen kazanacak. Tamam mı? En güzel hayal eden kazanacak. Tamam mı?
Tamam, neyi hayal edeceğiz?
Bekleyin şimdi geliyorum. Bekliyor, geliyorum hemen. Güzel bir şey çizmenizi istiyorum. Benim bir tane evim var. Evimin yanında da ağaçlar. Ağaçta da böyle elmalar, meyveler, o tarz bir şey çizin.
Peki aç da elma, elma.
Tamam, ağaçla elmalar çizin.
Ben böyle yapacağım.
Tamam, ağaçla bir tane ağaç ve elmalar çiziyoruz.
Daha boyasak olur mu?
Tamam, en güzel ağacı ve elmaları kim çizecek? Hayal edin, düşünün. Ağaç ve elmalar.
Ben hayal ettim bile.
Hayal ettin mi? Ağaç ve elmalar.
Uy, ağacımın şeyi çok güzel oldu.
Ağaç ve elmalar. Elmalar nasıl olur?
Ha böyle.
Ağaç ve elmalar ben bilmiyorum. En güzel ağaç ve elmaları çizen oyuncağı alır.
Kazan. Ne oyuncağı?
Ya ben muz alacağım. Muz yapacağım.
Muz mu yapacaksın? Muz ağacı yapıyor. Tamam, muz ağacı yapsan.
Muz ağacı.
Tamam, o muz ağacı yapsın. Sen de elma ağacı yap. Hayallerinize hastayım. Hadi.
Ben.
Ben çok güzel bir şey yapacağım.
Süpersiniz ya.
Ve benim evim azıcık küçük kötü oldu. Silsem olur mu?
Hayır, silmek yok. Şimdi devam.
Bu arada süre var mı? Hayır.
Yok.
İstediğimiz zaman yapabiliriz.
Şimdi bu oyunu başkalarına soracağız ama.
Kime? Anneme.
Evet. Karıştıracağız. Kimse be- bilmiyor olacak.
Evet.
İkisinden birisini seçmesini isteyeceğiz. Bakalım hangisini seçecek.
Belki hangi mesleğe? Anne.
İsim yazmıyoruz. İsim yazmadan.
Ben yazacağım zaten bir şakası.
Hayır, isim yazmayacağız. Haksızlık olur. Bir tane de ev yapabilirsiniz aşağısına.
Çok küçük mü? Ben,
Küçük mü olur? Tamam, yapma o zaman. Yapabilirsiniz istiyorsanız ama.
ben yapacağım.
Yapın bakalım.
Benim evim azıcık kötü oldu. Bir şey olmaz değil mi ama?
Bir şey olmaz. Bakalım anneniz en güzel kiminkini seçecek.
E benim kapım da çok kötü oldu. Oha. Ben yine çok güzel. Çok hızlı yapıyorum daha hızlı olsun diye. Evim gülen suratlı benim.
Evet, gülen surat bir ev var. Burada da böyle bir ev var. Şimdi tamam, bitti mi?
Yok.
Hayır.
Ne kadar var?
Daha çok var.
Hmm, çok uzun. Keşke ben de senin gibi yatık yapsaydım. Ben azıcık gülen suratlar da ekleyeyim.
Tamam.
Dur.
Mm-mm.
Bitmedi.
Tamam, bir tane ağaç çizdiniz yeter. Fazla ağaç çizmeyin.
Ben bir tane daha çizdim.
Tamam, bir tane ağaç. Fazla ağaç çizmeyin.
İki tane çizeceğim ben.
Hadi çiz bakalım, çiz. O da bitsin. Ondan sonra bakalım kim kazanacak.
Hmm.
Ne oldu?
Benim çilem biraz kötü oldu.
Şöyle yuvarlak yapayım bir tane.
O ne yuvarlak?
Şöyle bir çiçek.
Ha, çiçek. Güzel.
Şöyle kulaklık gibi şöyle bir şey şeyleri olsun.
Tamam. Süper. Hadi şimdi
Çileğim bitmedi.
Sayıyorum. Bak yirmiden geriye sayıyorum. yirmi, on dokuz, on sekiz, on yedi, on altı, on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Eller yukarı, eller yukarı, eller yukarı. Hop, alıyorum şimdi. Alıyorum. Bunu aldım. Ve bunu da aldım.
Bunlar muz, bunlar da çilek.
Bu Masal'ın, bu da Esila'nın. Şimdi seçim zamanı. Bakalım seçim kimin olacak? Annesi. Bir bakabilir misin? Oylama için seni çağırıyoruz. Şimdi oylama için annemizi davet ettik. Oylama için seni davet ettik.
Tabii ki de masal diyeceğim.
Güzelce bak.
Bu masalı.
Hangisi? Hayır.
Aa, söylemeyin ismi.
Niye söylüyorsun? Söylemeyeceksin. Hangisi daha güzel? Seçim zamanı sende.
Şimdi şöyle söyleyeyim. Ee, masal ağacı güzel olmuş. Esna'nın da evi güzel olmuş.
Yani sen ikisine oy versen berabere mi veriyorsun?
Berabere veririm.
Aa, burada da berabere kaldılar o zaman.
Çünkü bak burada Esna'nın ağacı biraz daha şey olmuş, değişik olmuş yani. Ispanak gibi duruyor. Masalın ağacının gövdesi daha güzel. Ama masalın da evinin şey şurasını beğenmedim, kötü duruyor. Mantara benziyor.
O zaman o zaman ne yaptılar?
Esna'nın da evi güzel. Bence berabere.
İkisi de berabere kaldılar. O zaman
Berabere.
Ben de güneş yaptım.
hediyeleri Esila kazandı.
Bir de masal
Masala da bir tane sürpriz hediye verelim. Değil mi?
Bak ben de buraya masal yazdım.
Masal mı yazdın? Aa, hile yapmışsın.
nerede?
Ne ara hile yaptın?
Ben görmedim ki nerede yazıyordu.
Bak şurada.
Ama tamam, hile yapmışsın.
O görmedim bile, biliyor musun?
Hile yapmak yok.
Ama gerçekten yumurta.
Tamam. Ne yapıyoruz? Teşekkür.
Yumurta alır mısın bize?
Kazanan kim? Kazanan Esila. Tamam mı?
Al bebişko.
Kazanan Esila kazandı. Hadi Esila'yı alkışlıyoruz.
Tamam.